Minecraft Taraftarı herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle SkyWars oynayacağız arkadaşlar. Kit filmim yok ama olsun. Hemen odun kıracağım ve kılıç falan yapacağım. Sonra gideceğim. Kendi editlediğim texture pack arkadaşlar. Bu videonun altına koyacağım. Facebook sayfamızda da paylaştım zaten. Böyle E'ye tıklayınca Minecraft Taraftarı yazısı biraz bulanık. Çok çok özür dilerim. En kısa zamanda düzeltmeye çalışacağım. Altında benim skinim falan var burada yani. İşte hemen kırayım. Server biraz laglı arkadaşlar. Özür dilerim. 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 <laughs> Hemen dönüştür. Bunu da dönüştür. Hemen bir crafting table. Bu niye böyle görünüyor? Hemen koyacağım. Crafting table'da da böyle görünüyor arkadaşlar. Bak burada böyle, crafting table'da böyle. Server biraz laglı arkadaşlar. O yüzden hemen açılmıyor. Kusura bakmayın. Hepsi bir aynı yere toplansın da hani. Hemen bundan da kıracağım bunları az daha. Sonra gideceğim ortaya. Oradaki chest'leri filan filan öyle. Hemen kendimi geliştirmeye çalışacağım. Setim olsa iyi olurdu ama yok şu anda. Maalesef. Bence bu kadar yeter. Laglı dediğim olduğu için arkadaşlar kırılmadı orada, siz de gördünüz. Kırdım ama aynı şeyi 15 kere daha kırmam gerekiyor orada yapınca. 15 kere dedim lafın gelişi. 4-5 kere kırınca oluyor. Hemen gideceğim ve odunum yetmedi. Hemen az daha kıracağım. Çimen kırsam daha iyi olur şimdi hemen hızlı hızlı. Lag. Abi lag olmasa çok iyi olacak. <clears throat> Ya lag oluyor ya böyle. Bak yine ha iyi. İyi dedik, yine oldu aynısı. Bence yeter 7 tane herhalde. Bilmem yeter mi? Hadi gidip bakalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Heh, tamam. Hemen atla. Bak o elmas kask iyi. Sanırım. <clears throat> Buna da bakalım. Tamam, bu da iyi. Setim yavaş yavaş gelişiyor gibi aslında. Ve ok. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok hem de. Evet bakalım. Hemen yukarı çıkacağım. Hoppa. Hiç gelen giden yok mu ki ok atarak falan düşüreyim. Aa bak mesela bunu düşürebilirim. Ah gidişat yanına doğru atacağım dedim. Abi vuramadım. Abi vuramıyorum.
Aa, yanıyorum. Ama ya kafam yanıyor. <laughs> He, tamamdır. Tamam, bunu da atlattım. Şimdi bir tane okumuz var. İyi bence. Kaç kişi kaldı acaba? Şu tane bir tane adam oraya mı gitti acaba? Tam görmedim. Hemen koy. Geç. Canım olsa iyi olurdu şimdi. Hemen. Ve arkadaşlar bugün Skywars'ın 21.si ben oldum. Bence iyi bir oyun oldu. Sizce nasıl bilmiyorum. Beğendiyseniz ve beni mutlu etmek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.